Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki motosikletlerde gözlük ve eldiven takma zorunluluğu getirildi. Şimdi bu gözlüğü şu kaskla takabiliriz. Bununla taktığımızda bir şey yok. Ama bu kaskla vizör olduğu için vizör, bu kaskta gözlük takmamıza gerek yok. Ama eldivenimiz de T S'ye uygun bir şekilde olacak. Bu geçerli mi bilmiyorum ama burada C yazıyor. Motosiklet eldivenlerini daha detaylı inceleyebilirsiniz. Daha detaylı motosiklet eldivenleri kullanabilirsiniz. Burada şöyle C yazıyor. Yani dolayısıyla vizörlü kasklarda gözlük mecburiyeti yok.